Merhaba arkadaşlar, ben Onat.
Ben de ben de Fatih ve yanımda da Ayolat var. Her zamanki gibi yemek yiyor.
Yalan. Bugün sizlere Snapshot videosu tanıtacağım.
<laughs>
on dört.
O slime'ın nerede? Orada ne işi var?
Sus sus. Oha ayı. on dört W otuz iki D. Şimdi arkadaşlar eskiden sponklar lan kasıyor. Ha.
yüz V B'de gördüm.
Bir saniye. Şunu kapat. Fatih ne yapıyorsun? Ayağını oraya koyma. Arkadaşlar eskiden sponklar hiçbir şeye yaramıyordu. Ama artık yani belli bir miktar suyu içine çekebiliyor.
Eğer denize koyarsanız Yusuf gibi.
İşe yaramaz. Bunu yapınca da o sular kayboluyor. Şimdi oğlum bak git. Dur lan dur. Artık he, yani şey yapacakken onu da göstereyim. Artık zorluk seviyesini kilitleyebiliyorsunuz. Mesela ben bunu barışçılda barışçıl alıp kilitlersem evet deyip asla asla değiştiremem.
Aman
Fatih ya.
çok karışık.
Evet.
Ay.
Artık yeni kapılar da eklendi. Yaptığınız ağaca göre değişen kapılar.
Evet.
Şimdi dur bir saniye.
Ve ben ve benim telefonla imtihanım.
Dur la. Bundan ne yapılıyordu?
Senin yaptığın ki.
Ha tamam. E normal kapı nasıl yapılıyor la?
Aynen.
Ha bununla.
Bizim sevdiğimiz normal bu.
Yani klasik kapı. Klasik kapı meşe ağacıyla yapılıyor.
Aynen benim.
Şimdi en iyisi bence bu olmuş.
Bak evlerinizin içine koyabilirsiniz bunu.
Ama artık şöyle bir bug var ki şimdi buna ortayla tıklarsanız size normal kapı veriyor.
Ahşaptan kapı.
Mesela şöyle göstereyim. Şuraya kırarsak yine normal kapı düşüyor. Yani bu bug'ı herhalde düzeltirler.
Ya
Şimdi böyle bir kapımız var. Böyle bir kapımız var. Böyle var. En sonunda böyle var. Bir de bunun acayip çok dışarı gözüküyor. Şimdi arkadaşlar yaptığınız şeye göre değişen yeni böyle çit kapıları. Ve aynı şekilde çitler de geldi. Arkadaşlar oyuna tavşan eklendi, yani bunny. Bir de artık hepimizin seveceği bir şey artık oyunlardan. Hem yün çıkıyor hem de et çıkıyor. Oğlum öl la. Heh. Gördüğünüz gibi hem yün çıktı.
et de bayağı doyuruyor arkadaşlar.
Lan.
Heh. Şimdi iki tane raw mutton çıktı.
Ve
Evet, gördüğünüz gibi renkli. Artık armor standları var.
evet arkadaşlar, bu arada e, he, hala bug'lar var. Itemları yeni açanlar itemları biraz zor şey yapıyoruz.
Yani bu da snapshot olduğu için mecbur. Artık bayraklar da var arkadaşlar. Tabi şu an yapımını bilmiyorum. Şey üstüne böyle mesela crafting table'a koyup şöyle alayım.
Siyah kaldı. Arkada crafting table var ya.
Hani arkadaşlar şöyle yapabiliyoruz. Mesela ne diyelim? Creeper. Creeper'ın kafasını alıp
Ya şu creeper'larla ne derdim var senin bir arkadaş.
bir tek Creeper oluyor diye biliyorum. Şimdi siyah banner çıktı. Aslında bunun üstünde Creeper kafası var ama o da siyah olduğu için gözükmüyor. Evet. Sonraki şey şu.
Biz bir şey arkadaşlar.
Yani dekorasyon
Hep Herobrine şeyler olmuyor.
daha çok alan. Şimdi şöyle beacon'lar artık boyalı olabiliyor. Mesela çık. Heh. Böyle sağ tıkla ama shift'e basıp yaparsak koyduğunuz camın rengi çıkıyor. Başka? Mesela mor. Sonra sarı diyelim.
Sarı yaptı çikolata.
Evet. Yani bu dekorasyon açısından bayağı iyi bir gelişim oldu. Bence. Başka tanıtabileceğim lan ne var? Ha, yeni bir iksir geldi yani daha önceden var mıydı bilmiyorum da.
Yoktu kanka.
Patlayıcı sıçrama ve normal sıçrama iksiri geldi. Ama bunu içince yine şey geliyor. Bir de atılım
Zehir.
yine sıçrama desteği geliyor.
Arkadaşlar zehir gibi.
Bir de arkadaşlar yani tavşanları öldürünce tavşanın ayağı çıkıyor.
Ya bir
Ve kim ayak yemeyi ister ki yani?
Aynen. Helal.
Ha bir de yeni bir şey daha vardı. Şimdi bundan alalım. Çer. Evet, çerçeve alalım.
Arkadaşlar bunu çok seveceksiniz. Yani resmen.
Yani redstone, redstone'la ilgilenenler için yani. Şimdi iyi izleyin.
Arkadaşlar
Arkadaşlar öncelikle herhangi bir blok koyuyoruz.
zehirlendik herhalde.
Buraya item frame koyuyoruz. Üstüne herhangi bir şey koyuyoruz. Her şey olur. Yani ben öylesine koydum saçma şarkı. Büyük Şimdi arkadaşlar böyle artık yani öncelikle onu göstereceğim, o farklı. Artık bunlar sekiz yönünde çalışıyor. Eskiden dört yönünde çalışıyordu. Artık sekiz yönünde çalışıyor. Bir de bunlar yani buraya siz yapamazsınız, şunları koyamazsınız. Artık çevirdiğinizde dört çeviriyor. Ve enerjisi gidiyor. Her çevirdiğinde bir, bir tane daha çok gidiyor. Yani ev kapısı olarak kullanabileceğiniz yani bunu böyle döndürebilirsiniz. Bunlar böyle internet böyle kullanabilirsiniz. Ve slime. Bu belki önceki snapshotlarda vardı da. Trambolini belki yine bunun bir özelliği. Trambolinin anlamını bunun nasıl yapıldığını çünkü bu bu nasıl yapılır derseniz slime'lardan çıkan slime toplarını dokuz tane. Şimdi bir de bunun değişik bir özelliği daha var. Şimdi normalde pistonlar sadece tek bir bloğu ittirir. Tek başına. Ha, altındaki blokları da çekiyor bu. Bir elindeki bloğu çekiyor. Gördüğünüz gibi üçünü birden itebiliyor. Mesela bunun yanına şöyle bir şey.
Bazı bug'lar var.
Mesela şöyle bir şey yapalım, onları da iter. Ama bunun bir sınırı var.
Bizi zıplatır mı?
Zaten zıplatıyor ki. Bak.
Dur. Büyük sıçrayış yap kanka.
Yok.
Yes.
Ha, öyle oluyor, tamam. Gördüğünüz gibi yani güzel, hoş bir şey olmuş.
Bak arkadaşlar, yüksekten düştüğünüzde
Sekiz buçuk dakika olmuş. Evet, söyle.
e, yüksekten düştükleriniz yüksekten düştüğünüzde hem canınız gitmez hem de gitgide
Gider. Gidebilir. Dur bir saniye, canımız gidiyor muymuş deneyeyim.
Evet, gitmiyormuş. Tamam. Şimdi bakalım
A, kanka.
yeni büyük neyi?
Sen de gördün mü? Arkadaşlar şahitsiniz. Olan e, yüksekten atladı. Canı gitmedi. Ama ondan sonra yere atladığında e, kırmızı oldu ama canı gitmedi.
Şimdi ar Şimdi arkadaşlar şu ikisi koyunlardan çıkıyor. Koyun eti. Bu da pişmişi. Bu da yani tavşan eti. Yani bu da pişmişi.
Ama modda tavşan güzel oluyor. Yüksekten zıplatabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi başka
Bir de kuş da var. O da güzel.
bir şey gelmiş mi ki? Ha, şunlar da
Bu yer altındaki spawnerlardan çıkıyor arkadaşlar.
evet. Ve oldukça hoş. Yani de
Evinizi yapabilirsiniz bunlardan.
dekorasyon olarak bayağı hoş. Bir de şu ikisinin arasında ne fark var anlamadım.
Aynı ki.